Yakışacak harika bir yemek tarifim var. Üstelik çok sağlıklı ve çok da lezzetli bir tarif. Patatesi kızartmayacağız. Gördüğünüz şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. 3 tane soğanı şöyle kalın kalın olmayacak şekilde doğruyorum. Bütün sebzeleri aynı eşitlikte doğramanızı tavsiye ederim. Bu sayede aynı anda pişecektir. Soğanı bol kullanmanızı tavsiye ederim. Tencerenin tabanını öncelikle soğanı alıyorum. Daha sonra üzerine patatesleri ekliyorum. Patatesleri de gördüğünüz şekilde incelikte doğruyorum. Hatta ortasından bölerek biraz daha küçültüyorum. Patatesleriniz büyükse bu şekilde yapın. Eğer küçükse bütün bütün bırakmanızı tavsiye ederim. 2 yıl önce vermiş olduğum tarif binlerce kişi tarafından denenen, çok beğenilen bir tarifimdi. Yeni gelen takipçilerim için tekrar hazırlamak istedim. Burada 6-7 tane patates var, orta boy. Dilediğiniz kadar arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu verdiğim ölçüde 4 kişilik. Patateslerimi de doğradım ve hazırladım gördüğünüz gibi. Şöyle de yazabilirsiniz. Siz yazmadan ben söyleyeyim arkadaşlar. Filiz Hanım pişer mi? Çok fazla üst üstüne geldi patatesler diyebilirsiniz. Öyle güzel pişiyor ki gerçekten dakikalar içerisinde yemeğiniz hazır oluyor. Ben şöyle 4-5 tane de yeşil tatlı biber kullandım. Üzerine 3 diş sarımsak ekliyorum. Bütün malzemelerimizi hazırlıyoruz, veriyoruz ocağa ve 15 dakikada yemeğimiz hazır oluyor. 2 tane büyükçe domates kullandım. Hiç su eklemeyeceğiz. Sadece domatesin suyuyla pişireceğiz. Kabuklarını mutlaka soyarak kullanalım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Kırmızı pul biber, karabiber olmazsa olmazı patatesin çok yakışıyor. Ben göz kararı ekledim. Sizler de göz kararı ekleyebilirsiniz damak tadınıza göre. Şöyle bir tatlı kaşığına yakında kırmızı toz biber ekledim. Ve tuzunu vererek artık kapağı kapatıyorum ve en kısıktan bir tık fazla olsun ocağın altı arkadaşlar. Sıvı yağını kesinlikle unutmuyoruz. Ben zeytinyağı kullandım. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Lakin zeytinyağı gerçekten lezzetini ikiye katlıyor. Bu bir gerçek.
Şöyle bolca kullanalım. Patates sıvı yağını çok sever bildiğiniz gibi. 4-5 yemek kaşığı kadar ekledim ben. Tam da bir diyet yemeği de olabilir arkadaşlar. Yağını az kullanırsınız. Tuzunu az eklersiniz. Tam bir diyet yemeği olarak da muhteşem bir tarif verdim bugün sizlere. Şöyle kontrol ediyorum. Hiç karıştırmadık arkadaşlar. İlk kez karıştırıyorum. Aradan 15 dakika geçti. Şöyle gördüğünüz gibi spatula ile hemen ters düz yapıyorum. Kesinlikle karıştırmıyorum. Bu yemeğimizin özelliği bu. Gördüğünüz gibi soğanlar yumuşacık, lokum gibi, patatesler de aynı şekilde. Tam istediğim kıvamda harika, hafif bir yemek oldu. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Lütfen püf noktalarına uyalım. Aksi halde patatesleriniz dağılır. Karıştırma yöntemi bu şekilde olmalı. Tek bir seferde karıştırıyoruz. Bu kadar. Evet, tekrar şöyle kontrol ediyorum. Artık yemeğim hazır. Sadece 15-20 dakika içerisinde yemeğim hazır oluyor. Evet, servise alarak bir de sizlere yakından göstermek istiyorum. İnanın bu yaz sürekli bu yemeği yapacaksınız. Bundan adım kadar eminim. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir de bildirim zilini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Bakar mısınız? Hiç salça eklemedik. Sadece domates ve toz biberin rengiyle inanılmaz güzel, hafif, tam bir yaz yemeği olan patates yemeği tarifini bugün paylaştım. Eğer yapar denerseniz yorumlarda görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Biraz önce de bahsettiğim gibi 2 yıl önce vermiş olduğum tarifimi çevremde deneyen eş dostumdan gelen harika yorumları sizlere anlatamam. Umarım sizler de yapar denersiniz. Şöyle toz biberle servis ediyorum. Yanına şöyle süzme yoğurt inanılmaz yakışıyor. Bugünlük de bu güzel tarifimi sizlerle paylaştım. Bir de çatalla dokusunu görelim.
Fazla da söze gerek yok sanırım. Bazen yazıyorsunuz çok fazla konuştunuz. Evet arkadaşlar, güzel olan şeyi anlatmayı severim. Yemeğimi de sonuna kadar güveniyorum. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.